Bugün biz Hoca Ahmed Yesevi hikmetlerinde Kur'an-ı Kerim konusunu işleyeceğiz. Bilindiği üzere Hoca Ahmed Yesevi hikmetlerinin esas kaynağı Kur'an-ı Kerim'dir. Hikmetleri müteala ettiğimizde onların içerik, anlam ve mahiyetinde de bunu görebiliriz. İlk önce mutasavvuf düşünürün kendisi bunu açıkça ifade etmektedir. Nitekim "Mening hikmetlerim ferman-ı Subhan, o'qib o'qisa hamma ma'noyi Kur'an." Yani benim hikmetlerim Subhan olan Allah'ın fermanıdır. Yani onun fermanıyla ben bu hikmetleri söylüyorum. Kim hikmetlerimi okursa görür ki onların tamamının anlamı Kur'an-ı Kerim'den ibarettir. Xudoning so'zidan chiqqan bu hikmat, eshitsang mag'zi Qur'on, mag'zi sunnat. Bu hikmetler Allah'ın sözleridir. Manası Kur'an, mahiyeti de hadisi şeriflerdir. Burada önemli bir nokta var. Ahmed Yesevi kendi hikmetlerini veya hikmetli şiirlerini hiçbir zaman kendine nispet etmiyor. Benim kalemimden çıktı demiyor. Aksine hep Allah'a havale ediyor. Onun lütfu olduğunu vurguluyor. Bu da onun ne kadar büyük bir mana önderi olduğunu göstermektedir. Yine büyük şair şöyle diyor. O'qib Kur'an, o'qib qilsa duoyi veya ilgin açıp aytsa sanoyi. Ruhum bo'lg'ay anga doim madadkor, yuragin qon etib yig'lasa har yor. Yani benim hikmetlerimi okuyanlar benim için Kur'an okuyup dua etsinler. Ellerini açıp hamdü sena etsinler. Yürekleri kan sızlayarak ağlasınlar. İşte o zaman benim de ruhum şad olur ve ben ona teveccüh eder, medetkar olurum. Hoca Ahmet Yesevi Hazretleri hikmetlerinde Kur'an-ı Kerim'den üç yönden istifade ettiğini görmekteyiz. Birincisi, direkt Kur'an ayetlerinin metnini nakletmektedir. Mesela, Sizu bizni haq yarattı taat uchun, ey bul acab ichmak yemak rohat uchun, qalu bala dedi ruhum mehnat uchun, adham bo'lib yer ostiga kirdim mana. Yani Cenab-ı Hak sizi ve bizi taat ve ibadet etsin diye yarattı. İbadetinizi doğru dürüst yapın. Ondan sonra helal ve ölçülü bir şekilde yiyip içebilir ve rahat edebilirsiniz. İkinci yön ayetlerden bahsetmektedir Ahmet Yesevi. Onları hatırlatmakta ve onların öneminden bahsetmektedir.
Dog'i hicron ezdi bag'rim, qani dardmand. Dono tufroq nodonlarni ko'ksi baland. Oyat hadis bayon qilsam qilmas pisand. Ko'ksim teshing dardu g'amg'a to'ldim mano. Yani hicran azabı beni çok ezdi. Bu derdin sahibi nerede? Beni ne zaman kurtarır bu ıstıraplardan? Marifetli bilge kişiler kendilerini toprak gibi bilir, tevazu içindeler. Ama cahil ve gafillerin göksü yüksekte, kibirlidirler. Onlara ayet hadislerden bahsetsem asla umursamazlar. Göksümü delin artık, içim dert ve elemle doldu, çıkartın artık. Üçüncüsü, ayetlerden yola çıkarak onlara telmihte bulunarak istifade etmektedir. Örneğin, kalktığınız, oturduğunuz ve yaslandığınız zaman hep Allah'ı zikrediniz. Nisa suresi 103. ayet. Ayetinden ilhamlanarak Ahmet Yesevi şöyle diyor. Yürsen, tursan, yotsan, qopsang, haqni aytsang, zokir bo'lib, shokir bo'lib jondin o'tsang. Veya yotsa qo'psa haq zikrini qo'ymaganni ochdim botin ko'zlarini bino qildim. Anlamı şu şekilde: yürürken, kalkarken, yatarken hakkı an, onu zikredip, şükredip öylece canını ver. Yattığında, kalktığında hakkını zikredenin batın yani mana gözünü açar, dünya perdesini ben kaldırırım diyor büyük şair. İzim yodi ulug' yotdur, aytur bo'lsam, asal yangliq sujuk bo'lur tilim mening. Yani eğer söyleyecek olursam Rabbimin zikri ulu bir zikirdir. Zikrettiğimde dilim bal gibi tatlanır. Anlamındaki bu hikmeti söylerken Ahmet Yesevi Kur'an-ı Kerim'deki Allah'ı zikretmek en büyük ibadettir. Ankebut suresi 45. ayet ayetinden ilhamlanmış olabilir. Kur'an-ı Kerim'de yazıldığına göre saliklerin gönülleri Allah'ın zikri ve Kur'an tilaveti ile yumuşar ve Allah zikredildiğinde onların kalpleri titrer. Neticede onların imanları ziyade olur ve Rablerine tevekkülleri de artar. Ahmed Yesevi de bir İslam alimi olarak bu ayeti kerimeyi hikmetlerinde işler. Keling dostlar, Allah yodin doim ayting. Allah yodi ko'ngil mulkin ochar dostlar. Yani ey dostlar, geliniz buyurunuz, Allah'ın zikrini sürekli söyleyiniz. Zira Allah'ın zikretmek gönül mülkünü açar. Yesevilik tarihinde ayeti kerimelerden esinlenerek şiir yazan mutasavvıflar çok olmuştur. Onların içinde bizce en önemlilerinden biri Hazini, 16. yüzyılda Orta Asya'dan Anadolu'ya gelip yerleşen mutasavvıf derviş. O da zikri kendine göre tarif etmektedir. Nitekim zikri arra hayyu havu ahtur, bi zabanu kamulab Allah'tur. Arra zikri zikri hasal hastur, masharı sır masharı ihlastur. Yesevilikte yaygın olan zikri erre, hay hu olan Allah'ı gönülden zikretmektir. Dilsiz ağız üstünde zikri kalbi yapmaktır. Bu zikir hasların has zikridir. Hakkın ve ihlasın mazharıdır. Zaten Kur'an-ı Kerim'de de kalben zikretmeye davet edilmektedir. Nitekim Araf suresi 205. Ayette şöyle denilmektedir. Rabbinizi içinizden, gönülden yalvararak, korkarak, gönülden sabah akşam zikrediniz ve gafillerden olmayınız. Yine ayet-i kerimeler yer almaktadır hikmetlerde. Nitekim Faskurullah kasiran deb ayet keldi. Zikrin aytib zorin qilib yurdim mana. Didorini oshiqlarga va'da qildi. Ishq yo'lida jonim berib yurdim mana. Yani Allah'ı çok çok anınız, zikrediniz. Cuma suresi 10. Ayet. Bu ayete telmihte bulunmaktadır Ahmet Yesevi. Ona göre diyor zikri çok yaparsanız Allah'ı çok zikredersiniz. Çok güzel şeylere mazhar olursunuz. Bu şekilde Allah Teala aşıklara kendi didarını vaat eder ve cemalini gösterir. Ve ben de diyor bu ayet-i kerimeye binaen aşk yolunda canımı verdim diyor Ahmet Yesevi.